Tarafta onun önüne Robinho cezalarında. Robinho çıkarıyor, ikinci hamle savunma ve korner. Robinho korneri kullanan isim, arkada bir vuruş kaleciden döndü. Dembaba. Miraç. Yerden bir pas ceza alanı. Bir vuruş çapraz out. Muhammed Haşim. Klişi. Savunmanın arkasına attı topu. Şimdi gol pozisyonu. İkinci gole yakın Başakşehir. Arkaya çıkarılan top. Gol pozisyonu. Kaleci ikinci hamle dışarı gitti. Ve hakem beyaz noktada. Hakem beyaz noktada, sarı kart geliyor. İşte pozisyon bakın. Bu uzun top. Berkay geldi. Hakan ve son vuruş savunmadan ve hakem penaltı diyor. İşte burada penaltı kararı. Muhammed Aslantaş. Hakem düdüğü çaldı. Muhammed Aslantaş 2-0. Medipol Başakşehir son bölümlere 2-0 önde giriyor. Gol Muhammed Aslantaş. Maçın son düdüğü geldi. Medipol Başakşehir 2, Hekimoğlu Trabzon 0. Medipol Başakşehir kupada yoluna devam ediyor.
Süper Lig'de son haftaların formda takımı Yukatel Denizlispor Ziraat Türkiye Kupası'nda Altınordu ile karşılaştı. İlk maçta 5-3 yendiği İzmir ekibiyle evinde 2-2 berabere kalan Yeşil Siyahlılar adını son 16 turuna yazdırdı.
İlk düdük geldi ve karşılaşma başlıyor. Yukatel Denizlispor mücadeleye başlayan taraf. Recep sağ kanadı düşündü. Mehmet sert bir şut, kaleci, ikinci hamle, top ağlara gidiyor, gol. Oscar attı, 1-0 oldu. Yukatel Denizlispor golü erken buluyor. Ev sahibi 1-0 öne geçiyor. Tribünlerde büyük sevinç. Yukatel Denizlispor maça golle başlıyor. Oscar.